Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an efsane bir bilgilendirme ve herkesin mutlu olacağı, çıldıracağı bir haber videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer Brawl Stars'la veya başka oyunlarla ilgili değil, PES ile ilgili en güzel futbol oyunu yani PES. PES ile ilgili arkadaşlar, Maradona ile ilgili bir şey yapmışlar kendilerinde, gayet güzel. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere mobilde 350 milyon gol planı vardı. Sonra hediyeler verilecekti ve şu an 480 milyon gol atılmış ve 500 milyonda KONAMİ çıldırdı, KONAMİ delirdi. Yılbaşına özel müthiş hediyeler geliyor. 500 milyon gol olduğunda Legends Worldwide Clubs 2, yani iki tane bedava efsane veriyor. Zaten bu haftada iki tane efsane ve süperstar zorluklarında yaptığımız maçlardan da iki tane vardı. Yani toplam 4 tane bedava efsane topu geliyor. KONAMİ çıldırdı cidden. Yılbaşına özel inanılmaz şeyler yapıyor. Zaten her sene o yılın sayısı kadar MyClub parası alıyorduk. Bu sene 2021 tane alacağız mı bilmiyoruz. Onun da haberi daha gelmedi. Gelince çekeceğim. Daha fazla PES bilgilendirme videosu gelsin yorumlara yazın ve like atmayı unutmayın. Facecam yok biliyorum çünkü siz de çok mutlu olduğunuzu fark ediyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. O yüzden açmadım. Zaten çok da gerek yok. Ve 4 tane efsanemiz olacak. Yani 2 tane buradan ve bunlarda hiçbir mücadele ya da maç falan yapmayacağız. Direkt bize verilecek hediye kutusunda. Zaten bu haftada 2 tane geldi dün itibariyle. Yok pardon, bugün itibariyle mi dün itibariyle mi geldi işte. Benim PlayStation yanımda değil, o yüzden bakamıyorum. 2 tane, biri Süperstar zorluğunda biri efsane zorluğunda maç yaparak kazanma geldi. 2 tane de hiçbir şey yapmadan gelecek yılbaşına özel ve 500 milyon golü özel ve de yine bir sürü dediğim gibi yıl sayısı kadar MyClub parası, bir sürü GP, beceri antrenörleri falan da gelecek. 500 milyon gol atıldı. Bu yani daha atılmadı ama atıldı diyor. Zaten çok az kaldı. Bugün atılmıştı büyük ihtimal. 500 milyon gol atıldı. Bu inanılmaz. Attığımız 350 milyon hedefi aştınız ve bunun için bir ödül daha eklemek istiyoruz. Bu sefer 2 çarpı efsane dünya çapında kulüp ajanları. Bu kampanyadan kazanan tüm ödüller 3 Aralık'ta verilecektir. Yani bugün Salı, 3 Aralık Perşembe yapıyor. Her zamanki PES'in bakım ve şey günü. Yeni topların geldiği günde. Yani 3 Aralık'ta. Bundan 2 gün sonra Perşembe günü bu iki tane bedava efsane verecek arkadaşlar. Ben bunu yılbaşının son günlerine doğru saklayıp dev bir top açılımı yapacağım ve çok güzel bir haber geldi PES Master'dan, 101 Cruyff ikonu geliyor ve Barcelona ikonları ikinci defa gelecek büyük ihtimalle. Ronaldinho için parayı basacağım bu sefer ikonik moment anlarında arkadaşlar. Ve dediğim gibi inanılmaz hediyeler var. 2021 inanılmaz gireceğiz PES'te be. 2021 MyClub parası, 4 tane efsane, bir sürü GPD'si, inanılmaz şeyler olacak. 4 bedava efsane, yes be. Çok mutluyum cidden arkadaşlar. Çıldırdık. Bağışımızı yaptık. Çok mutluyum cidden. PES en iyi futbol oyunu. Yes. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada zaten resmi Instagram hesabında da paylaştı. Şu 4 tane efsaneden artık Ronaldinho bulayım. Şu 4 tane bir efsaneden. Dünyanın en iyisi. Bir daha onun kadar hayatta gelmez. Ronaldinho ne olur gel bana. Canım Ronaldinho gel artık. Arkadaşlar hiç bulamadım. Sizde Ronaldinho var mı, yorumlara yazın. Herkes de var. Ah, kalbim ağrıyor. Benim Ronaldinho'm yok. İnşallah bu bedava efsanelerden bulurum arkadaşlar. Ben de Ronaldinho'yu. Dünyanın gelmiş gelmiş en yeteneklisi Ronaldinho gel bana.
Ronaldinho çıkarsa sözüm olsun arkadaşlar. Sokağa çıkıp tur atarız <laughs> vallahi yasak olmazsa o saatlerde yani. Ronaldinho mu inşallah bulurum. Evet, bu bilgilendirme videosu olacaktı arkadaşlar bu şekilde. Hem ikon, bu arada Perşembe günde Chelsea ikonları geliyor. 97 Lampard ve 93 Petr Cech geliyor arkadaşlar. Onların değerlendirmesini belki yaparım. Bu videoya güzel bir like gelirse KONAMİ çıldırdı. Yılbaşına özel inanılmaz hediyeler geliyor. Onlar da 25 Aralık biliyorsunuz yılbaşı. Biz de 31 Aralık son günü yani. Christmas geliyor, yılbaşı geliyor, yılbaşı geliyor. Christmas, yılbaşı yani, yes. Ve yılbaşına özel inanılmaz hediyeler de geliyor. Dediğim gibi 500 milyon gole ulaştığı için bu hem PlayStation hem de mobil dahil arkadaşlar ama daha çok PlayStation. Evet arkadaşlar, böyle 500 milyon gol özel ve yılbaşına özel iki tane efsane, yani yılbaşına girdiğimiz yıl sayısı kadar MyClub parası ve yine daha çok efsane ödül havuzu var. Konami sen adamsın. Bir de şu momentumu düzeltsen mükemmel olur. Bilgilendirme oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Konami adamsın. İnanılmaz hediyeler.